Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bazı insanlar üzerine domuz büyüsü yapıldığını söylediler. Hani bunun size yapılıp yapılmadığını öğrenmek için bir işlem yapıyoruz. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın. Ve daha sonra bu kağıdı çakmakla yakın. Eğer ki yanarken mavi ya da kırmızı bir alev görürseniz böyle çok yoğunluklu, o zaman üzerinize domuz büyüsünün etkileri vardır demektir. Ve o durumda bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediğim şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem sanatçılar için çok fazla nazar göz olmaması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınıza sürekli taşıyın. Birçok olan olumsuzluktan kurtulacaksınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem kısmetsizliğinizin önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş gün içinde birçok şey olumlu olacaktır. Kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını da bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Her şey güzel olacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.